Bismillahirrahmanirrahim. Yirminci Mektup. Bismihi Subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehül mülk ve lehül hamdü yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve alâ kulli şeyin kadir ve ileyhil masir. on bir tane kelime var burada. Bunları bazen sabah namazlarından sonra bazen camilerde okunuyor. Eskiden daha çok okunurdu. Şimdi bu son senelerde gittikçe zayıflıyor. Hocalarımız okumuyorlar yani. Halbuki bak üstadımızın sabah ve akşam namazından sonra, biz bu akşam okuduk ya, hani böyle yapmadan önce, sabah ve akşam namazından sonra tekrarı pek çok fazileti bulunan ve bir rivayeti sahihada ismi azam mertebesini taşıyan şu cümle-i tevhidiyenin on bir kelimesi var. Her bir kelimesinde hem birer müjde ve beşaret. Beşaret de müjde demek. Hem birer mertebe-i tevhid-i rububiyet, hem bir ismi azam noktasında bir kibriya-i vahdet. Cam açtınız gene. Cam açtınız.
Kapadım böyle.
Aman kardeş,
Daha önce
gözünü seveyim. Hasta ettiler beni. Tevhid-i rububiyet hem bir ismi azam noktası bir kibriyâ-i vahdet ve bir kemal-i vahdaniyet vardır. Bu büyük ve ulvi hakikatlerin izahını sair sözlere havale edip bir vade binaen vaat etmiştim diyor. Şimdilik mücmel özet olarak bir hulasa suretinde iki makam bir mukaddime ile ona bir fihriste yapacağız. Mukaddime, katiyen bil ki hılkatın en yüksek gayesi, hilkat demek yaratılıştır. Allah Halık, bizler mahluk. O yaratmaya da hilkat deniyor. Hilkatın en yüksek gayesi ve fıtratın en yüce neticesi, yaratılışımızın en büyük neticesi iman-ı billah'tır. Allah'a iman etmek. Allah bize kendisine iman etmek için yaratmış. Ve insaniyetin en âli mertebesi ve beşeriyetin en büyük makamı iman-ı billah içindeki marifetullah'tır. Marifetullah yani Allah'ı tanıma. Herkes Allah diyor. Ama şimdi bir de marifetullah var. Adam elma yerken Allah aklına geliyor. Kurban olayım Allah'a. Bu odundan bunu nasıl bize verdi? İncecik bir sap var, ip gibi koskoca elma sallanıyor.
Kavun yiyor, Allah'ı hatırlatıyor. Karpuz yiyor, Allah'ı hatırlıyor. Yumurta yiyor, Allah'ı hatırlıyor. Muz yiyor, Allah'ı hatırlıyor. İşte bu marifetullah. Yoksa efendim Allah diyor ama karpuzu tarladan biliyor, muzu ağaçtan biliyor, elmayı odundan biliyor. Hiç Allah aklına gelmiyor. Bu adamda marifetullah yok. İmanı da çok zayıf bunun. Taklit bir iman. Tahkik değil, taklit. Evvela imanı billah gelir, sonra marifetullah gelir, sonra muhabbetullah gelir, sonra ibadetullah gelir. Sırayla bunlar. Evvela Allah'a inanacaksın, sonra Allah'ı tanıyacaksın, sonra Allah'ı seveceksin, sonra da onun, o sevdiğin Allah'ın dediklerini yapacaksın. Yapmaz yoksa adam. Az seviyor adam. Geliyor camiye ama Allah az seviyor. Var bizim orada. Hoca vaaz ediyor, cami içeride, bahçede bir sürü insan muhabbet ediyor. E yeni zamları aldım falan filan, işte öyle oldu, böyle oldu falan filan. Evi kaça kiraya verdin falan. Ya gireyim de içeride bir şey dinleyeyim demiyor adam. Bir de soruyor ötekisine. Hoca kurbağaya geldi mi diyor. Hoca kurbağaya geldi mi? Camiye girecek de soruyor. Hoca kurbağaya geldi mi? Ne kurbağası ya? Ne kurbağası biliyor musun? Bak hiçbiriniz bilmiyorsunuz. Şimdi öğreneceksiniz. Şimdi hoca inerken innallah ye'muru bil adli vel ihsan ve itâ zil kurba diyor ya. Ayet o. Kurba akraba demek. Yakınlarınıza bir şey verin. O zaman hoca aşağı iniyor. Ondan sonra namaz kıldıracak. Soruyor hoca kurbağaya geldiyse camiye girecek namaz kılmaya. Ne biçim bir milletimiz var değil mi? Ya kurnaz. Lan hoca kurbağaya geldi mi? İmanı billah içindeki marifetullah'tır. Cin ve insin en parlak saadeti. İnsanların ve için en parlak saadeti. Vallahi saadet içindeyiz be. Coşuyorum, oynayasım geliyor. yetmiş altı yaşında adamım her gece böyle derslerde ya. Ne demek ya? Şu anda kanter içindeyim. En parlak saadeti ve en tatlı nimeti o marifetullah içindeki muhabbetullah'tır. Yani tanıyor ya Allah'ı, tanıdıktan sonra onu sevmeye başlıyorsun. İnsan tanımadığını sever mi ya? Tanımadığın bir adam gel diyor gidelim biz de yemek yiyeceğiz falan. Kim acaba soyacak mı adam beni falan. Ve ruhu beşerin en halis, ruhu beşer için en halis şurur ve kalbi insan için en safi sevinç o muhabbetullah içindeki lezzeti ruhaniyedir. Ruhani bir lezzet alıyorsun Allah'ı sevmekten. Evet, bütün hakiki saadet ve halis sürur ve şirin nimet ve safi lezzet elbette marifetullah ve muhabbetullah'tadır.
Onlar onsuz olamaz. Marifetullah olacak da muhabbetullah olmayacak. Mümkün değil. Cenab-ı Hakk'ı tanıyan ve seven, nihayetsiz saadete, nimete, envara, esrara, ya bil kuvve veya bil fiil mazhardır. Onu hakiki tanımayan, bak hakiki tanımayan, tanıyor ama hakiki tanımayan. Onu hakiki tanımayan ve sevmeyen, nihayetsiz şekavete, alama ve evhama, manen ve maddeten müptela olur. Adam Allah diyor ama yine tarladan biliyor. Bu tarla diyor çok güzel karpuz yapar. Bambaşka toprağı var diyor. Ya toprak işte. Toprak ne kavunu tanır, ne karpuzu tanır, ne seni tanır, ne beni tanır. Ne tadı vardır, ne kokusu vardır, ne lezzeti vardır. Ama işte gene Allah diyor ama yine de tarlaya veriyor. İşte bu hakiki tanımıyor Allah'ı. Hakiki tanımıyor. Onu hakiki tanımayan, sevmeyen, nihayetsiz şekavete, alama ve evhama manen ve maddeten müptela olur. Evham içinde. Nasıl olacak acaba? Şöyle mi olacak, böyle mi olacak? Ya Allah var kardeşim. Allah var, korkma. Evet, şu perişan dünyada, avare nev'i beşer içinde, semeresiz bir hayatta, semeresiz. Adam sabah kalkıyor, ne yaptım? Ya sabah diyor kahvaltı yapacaktım hanımla. Kavga ettim, kaçtım, kahvaltı da yapmadım. Zaten geldim dükkana diyor. Canım sıkıldı, bir şey yemedim diyor. Bir çay içtim diyor. Ondan sonra işte sigara sigara akşama kadar falan. Bak adamın günü böyle geçti. Namaz yok, cami yok, ezan yok, tesbih yok, dua yok, zikir yok, fikir yok, hiçbir şey yok. Bak, semeresiz bir hayat. Ama sabahleyin kalkıyorsun sen ezan oku, bir namazını kılıyorsun, bir dua ediyorsun. Gene yatıyorsun, gene gidiyorsun işine, gene öğlende namazını kılıyorsun. İkindi oluyor, dua ediyorsun. Bak, bir şeyler var sende. Onda hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bak, evet, şu perişan dünyada, avare nev-i beşer içinde, semeresiz bir hayatta, sahipsiz. Allah da bilmiyor yani. Allah bana yardım eder de demiyor bak. Sahipsiz, hamisiz bir surette, aciz, miskin bir insan. Bütün dünyanın sultanı da olsa kaç para eder? Ben bakıyorum bizim kardeşler böyle. Hep abi dua edin, abi dua et, dua et, dua et. Öbürleri de böyle dua et falan hiç katiyen bilemezsin. Çünkü neden? Allah'tan bir şey beklemiyor ki o. Duayı kim eder? Ehli iman eder. Duayı kim bekler? Ehli iman bekler. Ya.
Miskin bir insan diyor, bütün dünyanın sultanı da olsa kaç para eder? Beş para etmez. İşte bu avare nevi beşer içinde, bu perişan fani dünyada insan sahibini tanımazsa, malikini bulmazsa ne kadar biçare, sergerdan, yani başıboş olduğunu herkes anlar. Sergerdan, bak, serbaş demektir. Gerdan da bu. Yani gerdanında bir şey bağlı olmayan. Bizim gerdanımızda bağlı ne var? Kulluk var. Nedir o bağlı? Kur'an bizi bağlamış. Şuraya gidersin, buraya gidemezsin. Şunu yersin, bunu içersin. Bunu içemezsin, buraya gidemezsin. Geçen gün İzmir'de, Çankaya'da gidiyorum. Baktım bir at. At. Gerdanında bir şey yok. İp mip yok. <laughs> Zavallı at. Üzüldüm ya. Bir böyle gidiyor, oradan bir bu tarafa dönüyor. O tarafa gidiyor. At kalmış. Ne kadar dedim ya, işte sahipsiz bir insan. Allah'ını tanımayan bir insan. O at gibi zavallı sahibi olsa şimdi onun ipini bağlar, onu çeker götürür. Yem verir, efendim su verir, ahırda bağlar. Ama zavallı çıkmış, gerdanında hiçbir şey yok, ip yok. Başı da başı boş, ser baş demek. Serseri deriz ya, serseri, yani başı boş. Öyle üzüldüm, hayvanı çok acıdım. Demek ki Allah'la irtibatı olmayan insanlar öyle o at gibi başıboş kalmış zavallı. Ya eğer sahibini bulsa, malikini tanısa, o vakit rahmetine iltica eder, kudretine istinad eder, o vahşetgah dünya bir tenezzühgaha döner ve bir ticaretgah olur. Şimdi bu dünya ehli iman için bir ticaret yeri. Burada iyilik yapıyorsun, orada iyilik bulacaksın. Hayır yapıyorsun, hayır bulacaksın. İbadet ediyorsun, karşılığını bulacaksın. Şimdi diyelim ki bir ehli iman vefat etmiş, mezara koymuşlar. Tabii Münker Nekir geldi, soruları sordu, cevap da verdi ama yine de orada sıkılır, kimse yok falan böyle. Hemen birisi geliyor, bir delikanlı. Selamünaleyküm hacı abi, hoş geldin. Hoş bulduk evladım. Kimsin oğlum? Tanıyamadım hacı abi, tanıyamadım çocuğum. Ben senin namazınım hacı abi. Sen beni hiç bırakmıyordun. Ben de seni burada bırakmayacağım. Beraberiz burada. Kıyamet gününe kadar burası alemi berzah. Beraberiz. Sağ ol çocuğum, o ne kadar sevinir. Ben kendimi koyuyorum, çok seviniyorum. Ondan sonra birisi daha geliyor. Hoş geldin babam, hoş geldin hacı abi, hoş bulduk evlat. Kimsin çocuğum? Tanımadım, tanıyamadım.
Ben senin orucunum hacı abi. Sen bizi hiç bırakmazdın. Çocukluğundan beri hep tutuyordun. Günler uzun, aylar sıcak da olsa diyordun. Ben seni bırakır mıyım artık burada? Ne ekersen onu biçersin. Sağ ol evladım, Allah razı olsun. Bir tane daha geliyor. Ben senin haccınım. Ben senin umrenim. Ben senin hatiminim. Ben senin Yasin'inim. Ben senin hayır hasenatınım. Oo, dünyada onlar yaptı ya, onlar buraya geliyor. Ötekine de geliyor. Bir tane timsah. Getir. Yabancı değilim. Ben senin faizinim. Ben senin küfrünüm. Ben senin imansızlığınım. Ben senin din düşmanlığınım. Allah muhafaza. Allah korusun. Düşünmek bile insanı ürkütüyor ya. Onun için dikkat edelim. Kendimize acıyalım. Şimdi yeni bir şey çıktı birkaç senedir. Kendine iyi bak. Bakan adam ya sana mı soracak? Ben diyorum ki kardeş, ay hadi hayır git kendine acı. Hayrola abi diyor. Diyorum sabah namaza kalk, dayak var öbür tarafta. Kendine acı.